Gelenleri bekliyorum. Şu an hala bağlananlar var. Evet, sanırım şu an gelen başka yok. Biraz daha bekleyelim. Evet. Şu an herkes görebiliyor mu paylaştığım ekranı?
Evet.
Evet, görünüyor.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Gümüşova Anadolu Lisesi Rehber Öğretmeni Betül TÜRKSEVEN. Tekrar kendimi tanıtayım. Bugün sizle hani bu uzaktan eğitim sürecinde velilerimizin nasıl katkı sağlaması gerektiği ile ilgili biraz konuşacağız. Mecburen uzaktan yapmak zorunda kaldık. Çünkü pandemi sürecinden dolayı sizi okula davet edemiyoruz. Mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Sonra da sizin sorularınız varsa onları alacağım. Şimdi ben birazcık başlayayım. Seminerimizin bugünkü içeriğinde uzaktan eğitim sürecinin öğrenciler üzerindeki etkisi, uzaktan eğitimde kullanılacak bilgi kaynakları, uzaktan eğitim sürecinde velilerimizin rolü, uzaktan eğitim sürecinde velilerimize öneriler ve COVID-19 ile ilgili alınması gereken tedbirlerden biraz bahsedeceğiz. Uzaktan eğitim sürecinin öğrenciler için öneminden biraz bahsedecek olursak, öğrenciler normal akışlarında, yani hayatımıza normal bir şekilde devam ederken okula gelip bilişsel ve sosyal ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Yaklaşık 5-6 aylık bir süreçte öğrencilerimiz bu ihtiyaçlarını karşılayamadılar. Hepimiz sosyal varlıklarız, insana ihtiyacımız var ve çocukların en çok sosyalleştiği ya da bilişsel aktivitelerini en fazla üst düzeyde kullandıkları yerler okullardı. Artık okullarda eğitime yüz yüze devam edemiyoruz. Çocuklar bunu uzaktan eğitim sayesinde yapıyorlar. Bu da uzaktan eğitimin çocukların bilişsel ve sosyal olarak hayattan kopmamalarına yardımcı oluyor bir yerde. Onları normalleştirmeye çalışan sürecin başında geliyor. Çünkü çocuklar için okul çok önemli bir görevde ve okula geldikleri takdirde yani uzaktan eğitim sayesinde normalleşme süreçleri başlamış oluyor öğrencilerimizin. Uzaktan eğitimde öğrenciler zihinsel ve eğitsel motivasyonlarını yüksek tutmaya çalışacak. Uzaktan eğitimle Diğer derslerle aradaki kopukluk giderilmiş olacak. Yani şöyle, mesela 9. sınıf öğrencisi ikinci dönem gördüğü konuları 10. sınıfın başında göreceği konularla genellikle zincirleme bağlantılı oluyor. Bu sebeple de öğrencinin bu kopukluğu yaşamaması için uzaktan eğitimi sağlam bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Yani derslerde zorunluluk vardı, yoktu, girdim, girmedim değil, aynı okula geliyor gibi bu derslere girmesi gerekiyor. Çünkü 9. sınıfın ikinci döneminde yanlış yaptığı bir şey yüzünden ya da hani tamamlayamadığı bir konu yüzünden 10. sınıfta sorun yaşayacak. Bu 11, 12 şeklinde devam edecek. Bu zincirleme müfredatı unutmayalım. Çocuklarımıza da bunu sık sık hatırlatmakta fayda var. Çünkü onların geleceği görmesi bizim kadar net olmuyor. Aynı zamanda bu çocukların hepsi üniversite sınavına genellikle girmeyi hedefleyen öğrenciler olduğu için ve bu konuların birçoğu YKS'de yani üniversite sınavında karşılarına çıkacak. O yüzden de bunu hiçbir zaman unutmadan daha genel kapsamda düşünüp derslere girmeleri gerekiyor. Yani günü kurtarmak ya da derse girdim, girmedim gibi bilinçsizce değil de ben üniversite sınavına gideceğim, bir meslek sahibi olacağım. Bu yüzden de zaten bu dersleri takip etmem gerekiyor anlayışında olmaları gerekiyor. Bunun haricinde yani akademik olarak etkisini kenara koyacak olursak çocukların en fazla ergenlik döneminde zaten aileden biraz kopmaya başlıyorlar. En düşkün oldukları grup arkadaşları oluyor ya da öğretmenleriyle daha iyi iletişim halinde oluyorlar. Ve ergenlik döneminde biz öğrenciyi eğer sadece evde tutarsak bir şekilde, yani kitle iletişim araçları yoluyla okulla, arkadaşla olan bağını koparırsak bu çocuğun sosyal gelişimini de olumsuz etkilemiş oluruz. Kişilik gelişimini de olumsuz etkilemiş oluruz. O yüzden de bazen onlar rahata, konfora kaçabiliyorlar. Sizin bu konuda biraz zorlamanıza ve yol göstermenize ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum. Uzaktan eğitimde zaten evinde internet olan birçok velimiz biliyor. EBA TV aynı şekilde şimdi de öğretmenlerimiz EBA uygulaması aracılığıyla canlı derslerine devam edecekler. Öğrencilerimize hepsinin EBA şifresi var. Olmayanlar da sınıf öğretmenlerinden alabilirler. Oradan haftalık derslerini takip edecekler. Duyurular için okulumuzun internet sayfasını takip edebilirsiniz. Bunun dışında Twitter, Facebook ve Instagram hesaplarını aktif olarak kullanıyoruz. Ekranda yazıyor Gümüşova Anadolu şeklinde. Farklı hesaplar değil, sadece bu hesaplar. Aktif olarak kullanıyoruz. Oradan da çok rahat bilgi
Abi ya.
Beni görüyor mu? Görüyor.
Hayır.
Anladım.
Görmüyorum. Niye yalan söylüyorsun?
Okul sürecinde arkadaşlar sesleri kısabilirsek daha rahat ilerleriz çünkü karışıyor.
Uzaktan eğitim sürecinde velinin rolüne bakacak olursak, şimdi normalde öğrencilerimiz okuldan çıkıyordu, oradan sonrası okulun sorumluluğuna giriyordu. Yani öğrenci okula girdi mi, kaçta girdi, derse girdi mi ya da işte 1'e 2'ye girmiş ama 3. derse girmemiş. Bunlar okul yönetiminin ve öğretmenin sorumluluğundaydı. Şimdi bu görevlerin hepsi kime geçti? Siz velilerimize geçti. Yani öğrencinin derse girip girmediğini kontrol edecek olan kişiler anneleri ve babaları olacak. Yani onlar bu girişleri sağlaması gerekiyor. Veliler canlı dersin ne kadar önemserse biz öğrencilerin o kadar önemsediğini düşünüyoruz. Yani kalk kardeşinin karnı acıktı, işte bir şeyler yap ya da işte fındık var hadi fındığa gidiyoruz gibi yaklaşımlarda bulunursak eğer sizin önemsediğiniz ölçüde çocuklar önemseyecektir. O yüzden rica ediyorum, eğer biz Anadolu Lisesi'ndeysek, çocuklarımız Anadolu Lisesi'ndeyse bu çocukların akademik hedefi olması gerekiyor. Ve bu hedefi eğer siz kabullenip çocuklarınıza yansıtırsanız onların da bir süre sonra bunu kabul ederek yollarına devam edeceklerini düşünüyorum. Ama tabii orada dediğim gibi işte fındık vardı, o vardı, bu vardı diyerek çocukları biraz alıkoymamamız gerekiyor. Uzaktan eğitim sürecinde bir tatil olmadığı, sadece bilgi edinme yolunun değiştiğini onlara anlatmamız lazım.
Gördün mü?
Yani sen bilgisayarda önce oyun oynuyordun sadece
Bakayım mı?
Yani
ama şimdi ders yapacaksın gibi kontrolde tabii sağlamamız
Orada da işte.
o aç
gerekiyor. Şimdi önerilerim var biraz.
aç.
Derse başlamadan önce dersle ilgili sohbet ederek çocuklarımızı öğrenmeye hazır hale getirebiliriz. Bu nasıl? İşte bugün ne dersim var? İşte fizik var. Ne öğreniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İlla fizik bilmenize, matematik bilmenize gerek yok. Bu şekilde öğrencilerle birazcık dersten önce sohbet edebilirsiniz. Ya da sizinle ilgili olduğunuz bir alan olabilir, edebiyat olabilir. Bununla ilgili konuşabilirsiniz. Yani biraz daha burada motivasyon adına size iş düşüyor. Nasıl öğretmen sınıfa girdiğinde çocukların ilgisini çekmek için başka başka yerlerden konuları açıyorsa burada birazcık velinin çocuğu derse çekmesi gerekiyor. Derse hazırlanırken okula gitmeden önceki rutinlerini yapmasını sağlayın. Veliler ne kadar rahat hareket ederse çocukların da o kadar rahat hareket ettiğini düşünüyoruz. Yani yemek kahvaltı yapılacaksa kahvaltı yapılacak, erken kalkacak, kitap defter hepsini hazırlayacak ve dersin başına öyle oturacak. Yani tableti eline aldı, yatarak ders dinliyorsa o dersi zaten dinlememesiyle aynı şeyi yapmış olur. O yüzden öğrenci bir masada sessiz bir ortamda kardeşiyle beraber de olmasın mesela olumsuz etkileyecektir ya da misafirler geldi hep beraber. Bunlar anlamlı değil. Tek başına olacak, bir masası olacak, işte kalemi neyse dikkatini dağıtmayacak şeyler olacak. Kalemi defteri kesinlikle olması gerekiyor. Böyle oturacak dersin başına. Yoksa bilgisayarı açtım, dizi izler gibi ders izliyorum. Bunun bir kalıcılığı olmaz. Öğrenmede sağlanmamış olur.
Ders saatlerine göre gün içindeki zamanlarını birlikte programlayabilirsiniz. Yani işte senin akşam işte 3'e kadar dersin mi var? O zaman işte 5'e gideriz gibi beraber plan yaparsanız onun da en azından dersi önemsediğini fark etmesini sağlarsınız diye düşünüyorum. Online ders saatlerini, şimdi online ders saatleri bizim zaten sitemizde yayınlanıyor. Onun dışında sosyal medya hesaplarında da yayınlanıyor. Bu dersleri hazırlayıp yani bir A4 kağıdına yazıp evde herkesin görebileceği bir yere ya da onun odasına ya asmasını sağlayabilirsiniz. İyi olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi ders için ayrılmış özel bir ortam olmalı. Yani televizyonun karşısına geçtim, ders dinliyorum ya da yatarak ders dinliyorum. Bunlar kalıcı olmaz. Sadece vicdanen ders dinledim şeyini yapmak için, onayını yapmak için kendilerine bunu yaparlar. Ama biz kalıcılık istiyorsak, üniversite sınavı hayalimiz varsa maalesef birazcık çaba göstermeleri gerekecek. Öğrenciler dersi dinlerken kesinlikle not almasını sağlıyoruz. Çünkü siz kendinizden düşünün. Derse girdiniz, hiç kalem yok, kağıt yok. Sadece 40 dakika boyunca dinliyorsunuz. Üstelik hani bir etkileşim de yok. Ekranla bunu yapıyorsunuz. Not almadan bu öğrenmenin kalıcı olmasını mümkün değil, bekleyemeyiz. O yüzden çocukların hocası ders anlatırken not almasını bir şekilde sağlayalım, kontrol edelim, gerekirse biz uyaralım. Ders sonrasında da neler öğrendiğiyle ilgili sohbet edersek derse katılıp katılmadığını çok rahat anlayabiliriz. Arada hatta yanına girip hani odaya girip bir bakabiliriz, ne yapıyor, dinliyor mu diye kontrol etmekte de fayda var diye düşünüyorum. Çünkü ergenlerle çalışıyoruz. Derse girin diyerek oyuna da girebilirler ve bunun tek kontrolü sizin girip bakmanız da mümkün olacak. Bu süreçte hedefleriyle ilgili onlarla konuşabiliriz. Yani üniversite hayaline, meslek hayaline, ileride ne olmayı düşünüyor. Tabii bunu yaparken ergenlik dönemi unutmayalım, duygusal gelişimlerini unutmayalım ve çocuklara hani o da neymiş, o meslek de neymiş, sen bunu düşün gibi hani onları dinlemekten uzak ifadelerde bulunmayalım. Sadece onların işte hani kendisini anlatabilmesini, biraz daha üniversite hayali, meslek hayali kurabilmesini sağlayalım. Özellikle 9 ve 10. sınıflarda bu hedefler önemli çünkü 10-12'de öğrenciler zaten bir sınav var ve ona hazırlanıyorlar. Ama 9. 10. sınıflarda biraz daha üniversite sınavından uzak oldukları için biraz daha boşlukta oluyorlar. O yüzden onları biraz daha bunları düşündürtmek lazım. Yani 2 senen var ama sen neler düşünüyorsun demek lazım. Covid-19 ile ilgili her yerde zaten konuşulan önlemlerimiz var. Maske takmayı, sosyal mesafeye uymayı unutmuyoruz. Çünkü biz yapmazsak çocuklarınızın yapma şansı yok. Yani tamamen her şey zaten bizden örnek alıyorlar. Siz yapın ki çocuklarınız da yapsın. Okulların açılışına hazırlık olsun diye de bu uyarı önemli. Kişisel hijyen ve tedbirin bir başkasının sağlığını da etkilediğini fark etmeleri gerekiyor. Buna onlara anlatmamız gerekiyor. Yani sen takmıyorsun, sen kullanmıyorsun ama bu karşı tarafa bir rahatsızlık da verebilirsin. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. En çok sosyal medyadan bilgi alıyoruz. Genellikle çocuklarımız da öyle. O yüzden biraz da uzman kişilerden ve yetkili kurumlardan bilgi almaya dikkat edelim. Kaynağı belli olmayan bilgilere itibar etmeyelim. Çünkü bu sefer bilgi kirliliği oluyor ve çocukların beynine sürekli biz kaygı yüklüyoruz. Yanlarında konuşuyoruz, büyükler artık yetişkinler diye düşünüyoruz ama onlarda nasıl bir içsel sürece sebep olduğunu bilmiyoruz. O yüzden sürekli evin içinde virüs, virüs, virüs konuşup ya da işte kaynağı belli olmayan, doğru olmayan bilgileri onlara yüklemekten vazgeçersek de iyi olur. Korunma yöntemlerini zaten her yerde yazıyor. Buna mümkün olduğu kadar uyuyoruz. Bağışıklık sistemi ve ruh sağlığı açısından sağlıklı beslenme ve uyku düzeni önemli. Ergenlerde bunu sağlamak çok zor biliyorum ama en azından hani çok erken yatmasalar bile belli bir sınırları olması gerektiğini onlara fark edelim. Yani ben gece 3'te uyuyorum ne var demesinler. Evin kuralları olsun ve bu kurallara uymak zorunda olsunlar. Evet, belki saat 10.30'da 11'de yatmasını çok bekleyemeyiz ama en geç 12-12.30'da yatacaksın. Ona bir şekilde aşılamamız gerekiyor. Pandemi sürecinde sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Tamam, bir kopukluk uyarısı vardı da o yüzden kusura bakmayın. Pandemi sürecinde eğer kaygımız, stresimiz aşırı fazlaysa bu size de olabilir, çocuklarınıza da olabilir. Kesinlikle bir psikolog yardımı alarak işe başlamamız gerekiyor. Önce psikiyatri değil, önce psikoloğa gitmemizde fayda var. Zaten eğer düzey olarak daha fazla bir uzmana ihtiyacımız varsa psikiyatri sizi yönlendirecektir. Salgın hastalık döneminde ortaya çıkan belirsizlikler, günlük yaşamdaki değişiklikler, sınırlamalar herkesi olumsuz etkileyecektir. Bunu unutmayalım. Nasıl biz yetişkinler, okullar kapandı, hepimiz de işte işine ne zaman başlayacağız, okula ne zaman gideceğiz, bir boşluk hissi oluştu. Endişe, korku, engellenmişlik, yalnızlık, kızgınlık, çaresizlik gibi duygular hissedebilirsiniz. İşten ayrılmalar oldu, belki sizlerde de olmuştur. Sürekli bir belirsizlik durumuyla karşı karşıya kaldık. Bu duygusal tepkileri siz verdiğiniz gibi çocuklarınız da verebilir. Bunu unutmayalım. Anne baba olarak görevimiz onların yanında olmak. Biliyorum zor bir süreç. Bizim için de zor, sizin için de zor. Ama onları da anlamamız gerekiyor. Baskı kurmadan, çatışmacı olmayan bir dille kendileri ifade etmelerini sağlayalım. Kaç aydır hepiniz evdesiniz ve ergenlik dönemindeki bireylerle aynı evde yaşamak birazcık zor olabiliyor. Çünkü ergenlik döneminin getirdiği bazı özellikler var. Umarım geçecektir. Hani bu virüsle beraber onlar da sosyalleşmeye başlayacaktır. Bu şekilde daha sağlıklı bir yola gideceğimizi düşünüyorum. Ama bu durumu da iyi değerlendirmelisiniz. Yani evde dediğim gibi siz ona bağırırsanız, o size bağırırsa, aradaki saygı kaybolursa, o sevgi de azalmaya başlarsa çatışmalar kaçınılmaz olacaktır. O yüzden biliyorum sınırları zorluyor olabilirler, sizi de anlıyorum. Ama burada 450 öğrenciyle beraber biz huzurla işimize devam ediyorduk. Evde siz bir iki çocuğunuzla bunu sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Fiziksel sağlığımızı koruduğumuz kadar ruh sağlığımızı da korumamız gerektiğini unutmayalım. Şimdi fiziksel olarak maskeyle kendimizi koruyoruz, işte başka korunma yöntemleriyle koruyoruz ama ruh sağlığı konusunda genellikle hep ikinci plana atıyoruz, gereğini yapmıyoruz. Aman dikkat edelim. Dediğim gibi Düzce'de çok sayıda artık psikolog var, önceden yoktu. Gerekli yardımı almamız gerektiğini düşünüyorum eğer ihtiyaç varsa çocuklarınız ya da sizin adına. Bu dönemde uyku problemleri yaşayabilir öğrenciler, daha fazla kavga edebilir, ailelerden, arkadaşlardan uzaklaşabilir ya da işte tütün, alkol kullanımına başlayabilir. O yüzden bu belirtiler sürekli varsa ve devam ediyorsa ve önüne geçemiyorsanız dediğim gibi bir uzman yardımı almanızda fayda var. Anormal bir dönemden geçiyoruz. Buna biz zorlayıcı yaşam olayları diyoruz. Covid-19'da bunlardan bir tanesi. Yorulduk artık. Siz de yoruldunuz, farkındayım. Ama geçecek. Bu sürecin geçici bir süreç olduğunu biliyoruz. Bu zamana kadar birçok pandemi yaşanmış ülkelerde, yani yıllar boyunca yaşanmış ve hepsi sonuçlanmış, gerekli ilaçlar bulunmuş. İnşallah bunun için de böyle bir süreç yaşarız diye düşünüyorum. Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanımız okulları birlikte açacağız derken samimiyiz. Sizleri bu sorumluluğa ortak olmaya çağırıyoruz. Sizsiz başaramayız. Lütfen maske takın, mesafenizi koruyun ki okulları açıp işimizi yapabilelim. Çocuklar okullarına kavuşsun. Çocuklarımız ve öğretmenlerimiz adına rica ediyorum. Paylaşmak istedim. Biz mesleğimizi çok özledik. Biz artık seminer döneminde olduğumuz için okullara gelebiliyoruz. Yani okullardayız belli bir öğlene kadar süreçte. Ama hani okullar çocuklar olmadan çok anlamsız. O yüzden onların da bizi özlediğini düşünüyorum. İnşallah yakın zamanda kavuşuruz diyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bana ya da okula ulaşabilirsiniz her şekilde. Öğrencilerde numaralarımız da var. Şimdi ben şurayı düzeltebilirsem sizden soru
Hocam biz alabilir miyiz numaranızı?
numaramı alabilirsiniz ama şey yapsak, siz kimdiniz? Numaranızı verseniz.
Ebru Öztürk Yılmaz'ın annesiyim ben.
Kimin annesiyim dediniz?
Bu sene daha yeni başlıyor Ebru Öztürk Yılmaz.
Tamam. Öğrencimiz bana eğer bir yerden ulaşırsa sosyal medya hesaplarımı falan biliyordur onlar. Ben ona özelden
Yok hocam, sizi tanımıyor.
tanımıyor mu? Kaçıncı sınıf?
Tamam. Birinci lise 1 daha bu sene yeni başlayacak.
He, yeni başlayacak. O zaman şöyle yapalım. Ben size müdür yardımcısı aracılığıyla numaramı göndereyim.
Tamam hocam, tamam.
Ama okulda zaten telefon numaranız vardır. Oradan gönderirim ben size. Başka sorusu olan varsa alabilirim.
Tamam hocam. Hocam kitapları falan nasıl alacağız? Biz alacağız mı yoksa okullar başlayınca mı geleceğiz okula?
Kitaplar için mi dediniz?
Evet. Hani kıyafetlerimizi falan alacağız mı?
Kitaplar...
Alalım mı?
Ya onları şu an isterseniz acele etmeyin. Zaten 21'ine kadar 21 Eylül'de açılacağı için o konuda siz bilgilendirilirsiniz. Yani o zamana yakın kitap dağıtımı yapılır ya da okul başladığında yapılır. Kıyafetlerde dediğim gibi o zaman almanızda yarar var diye düşünüyorum. Hani acele etmelik şu an bir şey yok. Çünkü o zamana kadar zaten beklemek durumundayız.
Tamam hocam. Tamam. Teşekkürler.
12. sınıf hocalarının nasıl... 12. sınıf öğrencilerine mi diyoruz? 12. sınıf öğrencileri şöyle, şimdi onlar diğer dönemlere göre daha zor bir süreçteler. Çünkü 11. sınıfın ikinci dönemi zaten uzaktan geçti. Şimdi 12. sınıfa hazırlık, YKS hazırlıkları başlıyor. Ama bu dönemi fırsata çevirebilirler. Şimdi benim onlara öncelikle önerim, bu sene ben de sınava girerek hani bir sınavı görmek istedim. O yüzden yakinen soruların nasıl çıktığına tanıklık ettim. Ben öncelikle TYT adına mümkün olduğu kadar hızlı ilerlerdim. TYT matematikte artık tamamen mantık sorularının geldiğini gördük bu sene. Artık matematikte işlem sorusundan ziyade mantık sorusu var ve ne kadar biliyor olsanız bile orada okurken zihnen yetmiyorsunuz. Yani bir süre sonra 40 soruyu birden şey yapamıyorsunuz, okuyamıyorsunuz. O yüzden ben TYT matematiğe öncelikle şimdi ağırlık verirdim. Süreç içerisinde zaten AYT konularını beraber gidersiniz. Ama hani şu an buradan bir öneri vereceksem bunu verebilirim. Okullar kesin açılacak mı? Bu konuda Milli Eğitim'i biz de sizin takip ediyoruz. Vaka sayılarına göre şu anki durumda açılacak. Hani Eylül ayında. Ama dediğim gibi bu konuda sizin bildiğiniz kadarını ben de biliyorum. Kıyafetleri dediğim gibi hani şu an yapılan açıklamaya göre 21 Eylül'e kadar zaman var. O yüzden hani son haftaları, son 2 hafta falan almanızda fayda var diye düşünüyorum. Yani isteyen şimdi de alabilir ama şu an alıp zaten kullanamayacağı için gerek olduğunu düşünüyorum. Başka yer soru varsa yine alabilirim. Dediğim gibi okuldan, okulun sitesinden bize çok rahat ulaşabilirsiniz. Şimdi burada herkes hani giriş yaptığı için Telefon numaramı yazamıyorum. WhatsApp grubu açılacak mı? Zaten sınıfın öğrencilerle sınıf öğretmenleri arasında WhatsApp grubu var. O WhatsApp grubundan haberleşiyorlar. 9. sınıflar içinde muhtemelen kurulacaktır eğer soran kişi 9. sınıfsa. Burcu, DYK kursları ile ilgili Engin Hoca'dan bilgi alabilirsin. O konuda çok bir bilgim yok. Başvuruların alındığını biliyorum sadece. Ben teşekkür ederim katıldığınız için, bu özveriyi gösterdiğiniz için. Bu süreci hep beraber atlatacağız. Biz de sizin gibiyiz. Evlerde sıkıldık, bunaldık, işimize dönmek istiyoruz. İnşallah hayırlısıyla bu süreç geçer diye düşünüyorum.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Eğer sorunuz yoksa oturumu sonlandıracağım. Sanırım yok. Tamamdır. Ben katıldığınız için tekrar teşekkür ederim. Size de iyi günler diliyorum. İnşallah okulda Gümüşova Anadolu Lisesi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın.